Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım yeni sezon hakkında bilgiler elimize geçti ve bunları sizler için artık böyle paylaşacağız. Öncelikle sezon takviminden başlayacağız. Ondan sonra yeni gelecek sezonun altın bilet sistemi, daha sonra kostümler derken detaylı bir video sizleri bekliyor. Hadi bakalım isterseniz başlayalım. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Yarın altın bilet alarak yeni sezona giriyorsanız içerik üretici kodumuz CLASH TUBER. Gerek buradan gerek Supercell Store'dan yazıp beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese de çok teşekkür ederim. Yarın da çekiliş sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne çekilişi diyecek olursanız dünkü videoda arkadaşlar bir fazladan altın bilet almıştım. Onu da size hediye edeceğimi söylemiştim. Yeni sezona çekilişin sonucunda pay- paylaşacağım. Bilginiz olsun. Şimdi her zamanki gibi sezon takvimi. Sezon takvimi arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni yıla, yani Çin sezonuna, Çin yeni yılına özel tasarlandı. Zaten burada yine yılan detayını sezon takviminde görüyoruz arkadaşlar. Burada yine havai fişekler, cartlar, curtlar. İlk başta yirmi sekiz gün çek yirmi sekiz gün olduğu için arkadaşlar birinden yirmi sekize kadar Gold Pass normal sistem burada. Zaten koruyucunun kostümünü de görmüş ol-, görmüş olduğunuz burada ilk olarak. Onda detaylı bir görünümünü göstereceğim, merak etmeyin dostlarım. Burada e, sezonun ilk günü mutlaka bir mücadele olur diye o mücadeleyi ertelemişler. beşinden on beşine yapacaklar arkadaşlar. Ve Creator, yani biz içerik üretici oluyoruz arkadaşlar. Creators Sneak Peek, yani içerik üreticilerinin e, güncelleme, sneak peek güncelleme gibi bir şey oluyor. Bu arada bunu baya baya abi bu çok tam karartmamışlar. Ben şu an net bir şekilde görüyorum. Sizce bu ne arkadaşlar? Ben bu arada bunun ne olduğunu biliyorum da niye böyle karartmamışlar, tamamen siyah yapmamışlar? Zaten soru işareti koymuşlar. Yorumları yazın arkadaşlar, merak ettim. Sizce bu neye benziyor? Buradan da öğrenmiş olduğunuz ki dostlarım, gün belli değil bu arada. Ee, bir güncelleme var. Testlerine de girdik arkadaşlar. Güncellemeleri de artık büyük ihtimalle Şubat'ın birinci, ikinci haftası gibi artık paylaşmış oluruz. Güncelleme var, bilginiz olsun. Onun dışında Klan Savaşı on gün sürecek arkadaşlar. Birinden onuna kadar bir Klan Savaşı ligimiz olacak. Ondan sonra ikinci mücadele. Bu sefer iki mücadelemiz var bu sezonda arkadaşlar. O da bir hafta sürüyor arkadaşlar. Ardından madalya etkinliği var. yedisinde başlayıp yirmi yedisine kadar sürecek yirmi günlük bir madalya etkinliği. Güzel bir etkinlik, ben beğendim bu arada. Ee, değişik bir şey var, onu söyleyebilirim. Daha fazla detay vermeden. Ve klan oyunları yirmi ikisinden yirmi sekizine kadar güzel bir sezon bizi bekliyor. Bunu baştan söyleyeyim. Özellikle şu güncelleme benim için çok çok önemli diyebilir miyiz? Değil aslında. Aa, evet evet. Ama onu bir dakika, birkaç değişiklik var. Onları da ekleyecekler mi bu güncellemede bilmiyorum. Tam bakmadım çünkü notlara. Niye diyecek olursanız bakın söylüyorum arkadaşlar, bu notlar yemin ederim günde iki üç defa değişiyor. Bakın bir şey daha vardı mesela. Adamlar notlara yazmışlar bak. Demişler ki set, skin set paketi teklifi. Normalde skin set paketi teklifi gelecekti. Bu sefer e, söyleyeyim de arkadaşlar. beş tane kahramana birden kostüm geliyordu. Evet hala geliyor, değişen bir şey yok. Bunu paket şeklinde satmayı düşünüyorlardı. Ancak bunu kaldırdılar. Yani, yani mesela daha düne kadar vardı. Şimdi ben video çekecektim. Tekrar bak kontrol ettim. Üstünü çizmişler.
Böyle bir şey olmayacak diye arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Bunun tek tek günlerine var. Günlerine size söyleyeceğim. E, bu arada yeni Prens'e de, Minyon Prens'e de bir kostüm var. Mükemmel. Zaten göstermiştim. Bu arada o açılış ekranında var ya. Heh, o şampiyonmuş arkadaşlar. Bu şampiyonmuş ya. Bunu da belirtmiş olayım. Şampiyon detaylarını da görmüş olduğunuz gayet güzel pelerinli, melerinli böyle ufak da bir ejderha e, havası vererekten, tabii ama yılan bu, bir görünümü var. Bir samuray e, şampiyonu görüyorum burada. Hemen sağa kaydırdığım zaman bu prens arkadaşlar. Bildiğiniz prens, Minyon Prens. Buna da kostüm getirdiler. Kostümde bu şekilde detayları yakınlaştırdıkça bozulmuyor. Çok güzel ya. Baksana yani bir e, kırmızı kuşaklı prens yani. Kralımızın da zaten görünümünü göstermiştim. Kralın da görünümü bu şekilde. Kraliçe de bu şekilde. Şimdi bunların animasyonlu hallerini göstereyim. Yani oyun içindeki hallerini de göstereyim. Şimdi kral görünümü bu şekilde arkadaşlar. Efsanevi bir karakter. Şu an sol üstte kralın ismi yazmıyor. Çünkü daha Türkçe ismini yazmamışlar bizim demo hesaba. Bu şekilde bir görünümü var. Hoş bir görünüm. Altın sarısı. Bu arada bunu gösterdim de bu bir efsanevi e, paket olarak geliyor. Altın bilette hangi kostüm var onu da belirteyim. Ocak diyor da Şubat arkadaşlar. Ne yazım yanlışı var. Burada Şubat sezonu için dostlar e, bir koruyucumuzun kostümü var. Yine burada açalım burada. Altın e, görüyorsunuz. Diğeri efsaneviydi. Diğeri markete gelecek. Bunu altın biletle alabileceksiniz. Güzel. Zaten gözleri birazcık bir ufak bir baklı gibi geldi bana. Yoksa yok yok, gözlerini kapatınca siyah gözüküyormuş. Ben sandım ki bak var. Yani bu şekilde ejde, ejderha diyeceğim de yılan arkadaş. Yılan koruyucuyu böyle sarmış sarmalamış. Elinde de bir A, Musa'nın değneği var. Artık Kızıldeniz'i mi yarayacak, köyü mü ortadan yarayacak belli değil. Altın bilet sisteminde herhangi bir değişiklik görmedim bu arada. Tekrar yine sizlerle birlikte kontrol edelim. Kitaplar, mitaplar her şey yerinde duruyor arkadaşlar. yüzde on beşler, altın ürünleri, X ürünleri vesaire. yüzde yirmiler, X kare X ürünü yerinde. Yine bir kahraman kitabı var. İki kahraman kitabı, bir inşaatçı kitabı. Aynı. Her sezon klasik arkadaşlar. Gelelim kraliçemize. Kraliçemizin de yine ismi yok. Acaba ne diye geçecek? Bir İngilizce isimlerine bakabilir miyim? Zaten Türkçeleri gözükmüyor. L Y L N Y yirmi beş King. Gerçekten ismi bu mu? Şaşırdım bir an, bilmiyorum. Yorum yapamadım. Şöyle kraliçeye geçelim. Kraliçeni de şöyle kaydır kaydır kaydır. Sizin de bu kadar kostümünüz var mı arkadaşlar? L Y N yirmi beş Queen. Şaşırdım. İsimleri bu mu acaba ya gerçekten? Belki bu yüzden koymamışlardır. Yani rastgele bir isim olamaz. Çünkü İngilizce ismi neyse o arkadaşlar onun Türkçe karşılığını koyuyorlar. Bu arada yılan kraliçe suyu temsil ediyor arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu da seçelim. Gelelim Minyon Prens'imize. Minyon Prens de evet direkt L N Y yirmi beş Prens diye geçiyor. Prens'in de görünümü bu şekilde dostlar. Prens bir hoşuma gitti arkadaşlar. Aralarından böyle en çok hoşuma giden nedense Prens oldu. Yani bir buna bakın. Bir de Şu haline bakın arkadaşlar. Bence bu çok sade kalmış arkadaşlar. Ama bu hali daha hoş gözüküyor. Onu baştan söyleyeyim. Daha böyle heybetli bir yapısı var arkadaşlar. Zaten sa- savaş içinde de görsellerini, ölüşlerini ve animasyonlarını göstereceğim dostlar. Bunu da seçelim. Gelelim koruyucumuza. Büyük koruyucumuzun hemen görünümü de hemen altın bilette gelecek arkadaşlar. Zaten bir bulutun üstünde, hemen yanında da evcil hayvanı, yılanı duruyor arkadaşlar. Bu yılan çok güzel ya. Bu direkt sarıyor onu falan, onu. Güzel animasyon yapmışlar. Hoşuma gitti yani, onu söyleyeyim. Bunu da seçelim dostlar ve gelelim Royal Şampiyon. Hemen şampiyonumuzun da bu da güzel. Şampiyonun görünümü de çok hoşuma gitti. Ya bir en çok Minyon Prens, Kral, bir de bu. En çok hoşuma giden bunlar arkadaşlar. Baya baya hoşuma gitti yani görselleri. Yani seti tamamladığınız zaman bu şekilde olacak arkadaşlar. Aslında bakıldığı zaman hepsinin bir anlamı var. Bir tanesi ateşi temsil ediyor. Biri havayı temsil ediyor. Bu neyi temsil ediyordu bilmiyorum. Bu da büyük ihtimalle
Tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
hepsinin bir at- anlamı vardı da. Hatta yeni gelecek arka planda o anlamlarını falan açıklayan böyle şeyler vardı. Küçük spoilerlar vardı. Alt arka plan gelecek ama arka planın hangi gün geleceğini söylememişler. Aa evet, e, bir efsanevi manzara gelecek arkadaşlar. otuz bir Ocak günü konuşabilirsiniz demişler. Pazartesi yani üç Şubat'ta gelecekler, gelecek arkadaşlar. Bir efsanevi arka plan. Efsanevi arka plan dediğimiz efsanevi arka plan ahan da bu oluyor arkadaşlar. Hani böyle açılış efekti var. Uzaklaştırdıkça böyle kocaman oluyor. Buna benzer bir arka plan getirecekler ve adı da Ay Yeni Yılı Efsanevi Arka Planı arkadaşlar. üç Şubat günü e, mağazada olacak, bilginiz olsun. Şimdi Kral Kraliçe koruyucu şampiyon var ilk etapta. Şöyle bir bırakacağım. Kralı direkt bıraktım. Güzel. Bir hasarını yesin. Bu arada <laughs> rakip de yani şu an kendime saldırdığım için onlar da aynı. Direkt kafasını tuttu. Gerçekten ölümü bu mu? Ölümünü beğenmedim kralın arkadaşlar. Ölümünü beğenmedim. Şöyle kraliçeyi şuradan bırakacağım. Arkası direkt bize dönük arkadaşlar. Böyle özelliğini kullanalım. Güzel. Şöyle canı iyice gitmeye başladı. Ölüş animasyonu o kadar. Ben hiç beğenmedim ölüm animasyonlarını bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle bunu bırak abicim. Güzel. Gayet iyi. Şu şampiyon da ölsün bakayım. Şampiyon ölüş animasyonu nasıl? Gerçi kaçımız ölüş animasyonlarına dikkat ediyoruz ki. Hani buradaki gidişlerini mesela vuruş yaptığımı o efekt vermesi güzel mesela. Onu koymuşlar mesela. O hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle dede de direkt oturmuş oldu. Abi şampiyon çok güzel ya. Şampiyon çok çok güzel yapmışlar ve on kalkanı da kendisine özel yani. Direkt e, kalkan bırakmıyor. Onun da ölüşü direkt bu da oturuyor arkadaşlar. Bir de Minyon Prens'i hemen test edelim. Minyon Prens'i de şuradan bıraktık. Minyon Prens güzel gözüküyor. Hoş olarak, görünüş olarak güzel. Atış animasyonu da var. Gayet iyi. Şöyle yapıştır abicim, minyonlar çıksın.
Gayet iyi. Şuradan ölüş animasyonda bakacağız. Hop. Neredeyse. Bak bunun en azından bir dumanı mumanı var. Animasyonu var. Bak aralarından en güzelini neredeyse bunu yapmışlar arkadaşlar. Bakın sırf yeni kahraman ya, bayağı bir üstünde durmuşlar yani. Şöyle biraz yukarıdan bırakacağım yüzlerini de görebilmek için. Bu zaten yüzünü görmüyoruz. Bunu da bırakayım. Bak bu dedenin yüzü gözüküyor. Şunu da bıraktık. Kraliçeye de. Yani fena değil. Şöyle yapıştırsak. Ha bu arada gördünüz değil mi? Burada arkadaşlar don, dondurma büyüsü ve e, alev topunun da animasyonları da değişti. Bunu da belirteyim. Şöyle ufaktan da bir kıyak geçeyim arkadaşlar. Bu yeni kahramanları sizler de bir sonraki mücadelede test edebileceksiniz. Bilginiz olsun. Sadece o değil. Yeni manzara da orada olacak. Onu da test edebileceksiniz. O da güzel bir şey olacak. Ee, ve onu söyleyemiyorum. Bir şey daha var. Onu da test edebileceksiniz. O da çok güzel olacak sizin için bence. Bence diyorum. Ee, bence bu beşinci gün beşinci gün paylaşılacak değil mi? beşinde. Aynen. O zaman mücadeleyi kaçırmayın derim. Diyerekten bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki yeni sezona giriş videosunda görüşmek üzere. Bay bay.